Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yurt dışından Türkiye'ye gelip Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelerde aktif olarak arama kurtarma çalışması yapan ülke sayısının 74 ve personel sayısının ise 7098 olduğunu belirterek 15 ülkeden 4236 personelin de görevini tamamlayıp ülkesine döndüğünü söyledi. Bakan Çavuşoğlu, Costa Rica Dışişleri ve İnanç Bakanı ile Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Costa Rica'dan çok sayıda taziye ve destek mesajları aldıklarını kaydeden Çavuşoğlu, Costa Rica devletine ve halkına bu süreçte gösterdikleri dayanışma ve verdikleri destek için teşekkür etti. Çavuşoğlu bu zor süreçte uluslararası toplumun Türkiye'ye verdiği destek ve yardım teklifinde bulunan 101 ülkeye teşekkür etti. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yurt dışından Türkiye'ye gelen arama kurtarma ekiplerinin sayısına ilişkin bilgi paylaşan Çavuşoğlu, şu anda sahada arama kurtarma çalışması yapan ülke sayısı 74, personel 7098, şu anda ekip gönderecek olan ülke sayısı 1, gelecek personel sayısı 439, görevini tamamlayıp ayrılan ülke sayısı 15 ve görevini tamamlayıp ayrılan personel sayısı ise 4236. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ifadesini kullandı.